Dam üstüne çul serer Leyli yar loy yar loy loy loy. Bilmem yar kim sever, alelim nenni de kınalım nenni de belalım nenni de nenni. Onun bir sevdiği var Leyli yar loy yar loy loy loy. Günde on çeşit gelir, alelim nenni de kınalım nenni de belalım nenni de.
Over that girl got booty. That girl got booty. That girl.
Herkese selam arkadaşlar. Yeni bir video ile beraberiz. Bugün Azap özel versiyon ile oynayacağız. Önceden kurdunun topuyla nasıl tek attığını vesaire göstermiştik, hangi karaktere kaç attığını. Bugün de kurdunu direkt deneyeceğiz. Özel Leviathan vuruşta var bu arada ama çok güçlü değil. Odayı çok dolduramadık ama olduğu kadar. Ama hazırlar gelmemiş. Başlayamıyorum.
Başla.
Başladım gitti.
Ben de senin rakibini taktım ya.
Karşında da Ezel var. Bizde Ninja var. Dark Light nostalji takmış.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Senin işin zor kardeşim. Ana benim FT'ler altında ya.
Mavi takım ilk kaybını verdi.
Unuttum onu. Neyse sıkıntı yok. Sen beni nasıl öldürdün oğlum ya? İlk taklayı atan benim.
Kurt vuruşu, sinsi atak, büyük.
Ya bu kurdun en güzel özelliği birden fazla dönüyor ya. Orada iyi hasar veriyor. Şöyle göstereyim.
Kırmızı takım skorda öne geçti.
Şöyle bir Leviathan vuruşu var ama çok hasar vermiyor. Onun dışında özel versiyon gibi taklit de yapıyor. Yani böyle donduruyor monduruyor.
Mavi takım skorda öne geçti.
Diriliş gibi de hemen donmadan kurtuluyor bu arada ama
Kurt vuruşu, sinsi atak. Savaş kurdu.
lan yanlış aldık.
Kurt vuruşu, sinsi atak, büyük kurt. Kral öldü. Yaşasın yeni kral.
Hop nereye gidiyorsun aslan? Lan nasıl ölmedi o? Oğlum bir salın lan beni.
Mavi takım önde, kazanıyor.
Kardeşim senin FT'ler nakitli ya.
Sana alacağım mı da?
He. Ben kurtçu değilim ama işte yapıyoruz bir şeyler.
Kurt vuruşu. Sinsi atak. Büyük kurt. Kral öldü. Yaşasın yeni kral.
Levitan vuruşuyla öldüreyim dedim de. Abi deli gördüm orada sanki.
Mavi takım önde. Kazanıyor. Kurt vuruşu.
Tüh.
Sinsi atak.
Yetişemedik. Levitan vuruşu öldürmedi ama canını bayağı azaltmış. Normal vuruşa direkt gitti. Mutasyon acaba kaç atar topla? Vurabilirsek o da tabii.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Kardeşim biz donmuyoruz ya. Biz birbirimizi boş yere atarız top.
O zaman gidiyoruz biz.
<laughs> Benim ninjamı bırak lo.
Karşılaşma kurt vuruşu.
Yalnız bu Levitan vuruşu yani değişik takla var ya, kaç vuruyor merak ettim.
Kral öldü. Yaşasın yeni kral. Mavi takım önde. Kurt kazanıyor. Süper kurt.
Dur dur vurma lan vurma. Canım full mü?
<laughs> Yok değil.
Vurma diyorum buraya, şerefsizsin ya.
Bütün düşmanları
<clears throat> Canım full değil diye vurdum.
Fark etmez yine.
Dur aşağı atlıyorum, bizim base'e gel.
Tamam lan geliyorum. Gel bakayım.
Ne yapacaksın?
Şu Levitan vuruşu kaç hasar verecek sana gel.
HS attın yalnız bir tane.
Kaç vurdu?
<clears throat> 268 şu an. İki taklayı alıyor.
Ama dönerken atıyor, ister istemez HS atıyor
Mavi takım önde.
Atar.
ya.
Kazanıyor. Yaşasın yeni kral.
HS atan kurt arkadaşlar direkt.
Kurt vuruşu. Sinsi atak.
Yalnız efsanevi özel taklası da tek atıyor diyecektim.
Kırmızı takım skorda öne geçti.
Özel versiyonu sadece atıyormuş.
Özel versiyonunu atıyor sadece.
50.000 tane takla attım be kardeşim.
Büyük.
Atacağım tabii ya.
Kral öldü.
Dur Levitan vuruşu yapalım bir tane daha.
Yaşasın yeni ölü.
Yapmasak mı? Şuraya bir top atsam ölen olur mu diyecektim.
Onu ben yaptım sana.
Düşmanları yok.
Yaptırmadılar.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Ben oradan uzaklaştım ya. Şifre 38.
Kurt vuruşu. Büyük kurt. Kral öldü. Yaşasın yeni ölüm.
Oğlum arkamdaydın, yok oldun lan. Siz de iki kişi kalmışsınız.
Kırmızı takım önde.
Sadece seni görüyorum ben.
Kazanıyor.
Jesline nereye saklandı? Gardiyan almış. <laughs> Aşağı atlıyor ya.
Erkan oluyor adamım ben.
Oğlum şurada zaten 3 kişiyiz. Gel savaş ya, ne kaçıyorsun? Lan bir sal beni.
Bütün düşmanları yok.
Yok abi.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Bu sen değilsin herhalde. Yok, diğeri sensin.
Bütün düşmanları yok edin. Kurt vuruşu. Sinsi atak.
Bu kimse sağlammış diyecektim, vazgeçtim.
Kral öldü. Yaşasın yere ölüm. Kurt vuruşu. İkili. Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Topa öyleydin, iyiydi la.
Bütün düşmanları yok edin.
Oğlum niye zıplıyorsun lan?
Kurt vuruşu.
Çakal.
Sinsi atak. Kırmızı takım önde. Kazanıyor. Kurt vuruşu. Sinsi atak.
Lan sen benim hakkımdın oğlum, o kadar vurduk.
Kurt vuruşu. Sinsi atak. Süper.
Orada bir 8 canı gördüm ama hiçbir şey yapamazdım.
Bütün düşmanları yok. Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Ah be.
Bütün düşmanları yok edin. Bütün düşmanları yok.
Bana tek atıyorum diye deneyelim mi? Deneyelim mi acı da sana atmıyor.
Kırmızı takım önde.
Dur gel.
Kazanıyor.
Ama headshot her türlü gidiyor ya bu Leviathan vuruşu dediğimiz vuruş.
Kurt büyük kurt.
Bunu Raşit de yapıyordu sanırım da bu kadar şey değil. 50.000 takla attım, öl.
Kral öldü. Yaşasın yere ölüm.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor. Kurt vuruşu. Sinsi atak. Büyük kurt. Kral öldü.
Aha Ghost da gitti.
Yaşasın yere kral.
Kaldık. Gel aslan gel.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Oğlum elimden kaçtı topu, ben bilerek atmadım ya. Yalnız ulti döktürüyor.
Kurt vuruşu. Sinsi atak. Büyük.
Oğlum yukarıdayım, yukarıda vuramazsın.
Bütün düşmanları yok edin.
Sen aşağıdasın, ben yukarıdayım.
Hayır ben yukarıdaydım. İzlersin videoyu sonra. 6 ay sonra izlersin videoyu.
<laughs> O zaman kim öyle kim kalır.
<laughs> 6 ay sonra kimse kanala bakmıyor.
Kırmızı takım önde.
<laughs> Oğlum stok video hepsi yani, bir sürü video çekiyoruz.
Kazanıyor. Kurt vuruşu.
Elbet gelecek bir gün yani, öyle düşün.
Kral öldü.
<laughs>
Yaşasın yere ölü.
Öyle umut ediyorum sadece.
Kurt vuruşu.
Yok gelir.
İkili combo. Savaş kurdu.
Kanal istediğimiz gibi giderse hala beklemede biliyorsun. Yaşlandık mı gelir.
Son bir dakika.
Aa! Dostum yukarı çıkmalısın bence.
Bana ne ya?
Ben niye peşinden koşuyorum ya?
Kırmızı takım önde.
Ne bileyim ben ya.
Kazanıyor.
Ya ben peşinden koşuyorum, sonra salıyor, sonra geri geliyor. Manyak mısın ya?
Manyağım ulan, deliyim ulan. Babayı babası gelsin lan.
Bütün düşmanları yok edin.
Yok abi bu sen yerde topaç vuruşunu yaparken ben Leviathan vuruşunu yapınca işlemiyor bile sana.
Son 25 saniye.
Gardiyan duyuyorum. Gardiyan ha bizdenmiş. Sıkıştım ben orada, kesin öldüm derken yine öldük.
Büyük kurt. Son 10 saniye. Düşmanları yok edin.
Bir farklı yeniyoruz ha. Neyse kazandık ya. O da iyidir.
Görev tamam. Kazandı. Kurt vuruşu. Büyük. Kurt
Neyse.
Seni de aldım son anda.
Sinsi atak.
51 kille lider.
Olsun. Önemli olan kill değil kardeşim. Önemli olan ne biliyor musun?
Eh.
Azap karakterine sahip olabilmek.
Tamam aynısı bende de var.
Peki. Evet. <laughs> Geldiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum.
Bende de var.
Evet. Bu videonun da burada sonuna gelelim. Hoşça kalın. Bay bay.